Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız?
Çok sağ olun. <laughs> Siz?
Yurt filmi galasındayız efendim.
Teşekkür ederiz.
Aynen aynen.
Biliyoruz.
Arkadaşım oynuyor. Aynı zamanda yapımcısı da arkadaşım. O yüzden ben de destek olmak ve izlemek için geldim. Zaten çok da merak ediyorum.
Hangi, kim arkadaşınız yani oyunculardan?
Doğa, Doğa benim arkadaşım aynen.
Ee, ne- neler yapıyorsunuz efendim? Dizi var.
Devam ediyor her şey.
Setten mi geliyorsunuz efendim şu anda?
Çekimlerimize devam. Yo hayır. <laughs> Evimden geliyorum.
Nasıl gidiyor o zaman set ortamı?
Her şey çok yolunda. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten setimizde bizim hiçbir zaman bir sıkıntı olmadı. O yüzden her şey çok yolunda.
Ee, İbrahim Çelikkol da dahil oldu diziye.
Aynen. Bayağı da bayağı da oldu aslında. Bayağı oldu. Çok mutluyuz İbrahim aramıza dahil olduğu için. Güzel güzel bir ekibimiz var.
Ee, evet, çok sağlam bir ekip var.
Aynen.
Yani o ekipte olmak nasıl hissettiriyor sizi?
Yani çok iyi oyuncularla birlikte çalışıyorum. Eee, o yüzden de tabii ki de çok mutlu ve gururluyum bundan. Çok da güzel bir iş çıkarttık bence. Çıkartmaya da devam ediyoruz. O yüzden mutlu, huzurlu bir şekilde devam ediyor her şey.
Sezon finali yani yaklaşıyor mu? Önümüzdeki yıl devam edecek mi? Yani
Ya o, onun hakkında gerçekten bir bilgim yok. Umarım devam eder. Etmezse de hayırlısı olsun. Bakalım. En azından biz çok güzel bir iş çıkarttığımızı biliyoruz. Aynen.
e, yaz yaklaşıyor efendim. Var, tatil planları yap- yapıldı mı?
Var.
Başladı mı?
<laughs> Bu sene sonunda gideceğim inşallah. Bir yerlere gitmek istiyorum. Yurt dışı planım var. Yurt içinde arkadaşlarımla, ailemle vakit geçireceğim. Bu şekilde. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bir de görüntü alalım böyle.
Tamam. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok mersi, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Biz yine kimi <laughs> sürekli yakaladık.
Nasılsınız? <laughs> Ee, İzleyiciler de şaşıracak, böyle hep dizide görüyorlar sizi. Şu anda e, yan yana normal sosyal hayatınızda bir arada görüyorlar.
Evet evet işte komşu olduğumuz için beraberiz yani. Şimdi öyle bir film vardı arkadaşlarım.
Evet.
Orayı izlemeye gidelim.
Bilet patlayınca nasıl dahil oldum?
Evet, evet.
Evet.
Aynen öyle.
E, film, yurt filmi galasındayız.
Yurt, yurt filmi.
E, neler söyleyeceksiniz?
Vallahi güzel. Ben merak ettiğim filmdi. İşte geldik, izleyelim dedik filmi.
Arkadaşlarınız var mı? Oynayanlar tabii arkadaşlar.
Oynayanlardan arkadaşım yok ama bayağı arkadaşımı gördüm burada yani. Ama merak ettiğimiz bir filmdi yani gerçekten.
Evet. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Vallahi hemen Serkan abiye dahil oldum ben de. Bilet var gel dedi.
Evet.
<laughs> Ben çay içiyordum ya.
<laughs> Komşu olduğunuz için mi yakınlaştınız?
Kültür, kültür sanat etkinliği yaptık.
Nişantaşı'nda yaşadığınızı biliyoruz ama
Ya biz dizinin en başından
Biz diziden.
dizide.
beri Serkan abiyle güçlü bir bağımız var. Sağ olsun sahip çıkıyor bize.
Evet. Gerçi hep Sümeyye Hanım, ay şeyle, Nursema Hanım'la, e, Ceren,
Ceren de.
C.
Ceren Hanım'la e, yakınlığınız konu ediliyor da.
Evet evet.
E,
Yo, yani güzel bir ekip oldu ya. Herkes iyi anlaşıyor. Rahimcan'la da işte zaten çok vakit geçiriyoruz beraber.
Evet.
evet.
Yemek yiyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Beraberiz yani. Spor yapmak.
Settar abiyle görüşme şansınız oldu mu? Dün çektik, iyileşmiş kendisi.
Settar abiyle mi?
Evet.
Ben bir dört beş gün önce gittim yanına.
Evet, yani normal hayatım.
Evdeydim. Ee, iyi çok şükür. Çok iyi yani.
Evet evet.
Görüntüleri gördünüz mü?
Gördüm gördüm. Dün gördüm ben de. Ee,
Ben gördüm kilo almış. Ben son gördüğümde daha...
Kilo.
bayağı almış. Güzel. İyi olmuş ama.
Evet evet çok iyi olmuş.
Evet, biraz.
Eski haline dönmüş ya.
Güzel, keyfi de yerinde onun. Yakın zamanda sahalara.
Umuyor musunuz tekrardan geri dönmesini ister misiniz?
Hiçbir bilgimiz yok bizim o konuyla ilgili ama Settar abi tektir yani.
Ha.
O hiçbir zaman, o şu an dün görüldü. Herkes çok mutlu olmuştur zaten.
Evet.
Peki e, dizide çok e, şu anda ön plandasınız Nursema Hanım'la. Yani çok e, rolleriniz de arttı, her zaman daha yükseldi şu anda.
Vallahi işte güzel gidiyor. Zaten son iki bölüm kaldı. Ee, biz de heyecanla bekliyoruz. Biraz e, genel olarak sadece bizim tarafta değil, bütün hikayeler çok şu an yükselmiş durumda.
Hı. Hı. Evet.
Güzel bir sezon finali olur.
Normalde de yani kendi kişisel olarak böyle bir boşanma süreci yaşasanız dizideki karakterinize yakın mı olursunuz ya da ona yaptığınız gibi bir davranışlarda bulunur musunuz, bulunmaz mısınız? Onu soralım.
Yani çok benlik şeyler değil onlar. Ee, ama yani bu kadar da sessiz durmazdım ben. <laughs> Tepki verirdim yani bir şekilde.
Evet. <laughs> Peki son iki bölüm herhalde yaz tatili, işte dizi devam eder mi?
Evet evet aynen. Haziran gibi herhalde biz çekimleri bitiririz. Ee, sonra tatil olacak.
Planlar başladı mı, tatil planları, onu da soralım.
Ya ben hep söylüyorum, bende tatil için plan yok ya. Yani hemen bittiğinde spontane öyle
Evet.
Ak- akışına bıraktınız.
aynen akışına bırakıyorum abi.
Sizin tercihiniz nedir?
Spontane takılacağız abi.
<laughs>
<laughs> İzmir'e gidelim. O dediğim gibi Barış abinin oraya net gidelim.
Aynen. Bakalım
Öyle.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
bitirelim de.
Tamam.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
<laughs> Eyvallah.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Galadayız.
Evet, aynen.
Yurt filmi.
Yurt filmini çok uzun zamandır çok merak ediyordum. Nehir'le de zaten bir sürü festivalde karşılaşıyoruz, sürekli konuşuyoruz ama bir türlü denk gelmemişti. Yurt dışında da bir yerde, bir festivalde rastlayamamıştım. Çok heyecanlıyım şimdi. Ee, uzun zamandır çok merak ettiğim bir filmi izleyeceğim.
Yakın zamanda bir e, T R T'de bir projeniz vardı. Tamamlandı diye biliyoruz galiba.
Evet, e, T R T'nin tabii platformuna on bölümlük Çırak diye bir iş çektik. Bir seri katil şirketi hikayesi. Ee, Ozan Akbaba, Yunus Emre Özcan, e, Barış Yalçın, bu çok da güzel bir kadro var. Galiba Eylül'de yayın. Daha geçen hafta bitirdik, geçen hafta setten çıktık. O çok iyi gidiyor. Ee, Erkan Kolçak Köstendil ve Rıza Kocaoğlu'yla üçümüz birlikte yapımcılığını yaptığımız bir filmimiz var. Ee, o da kurguda. En keyifli yerler yerinde yani.
İlk proje mi olacak bu sizin yapımcı olarak?
Yok, ben aslında yani dört beş yıldır yapıyorum ama e, işte kısa filmlerle başladım.
Daha
İlk hatta ikinci gece, e, ilk ikinci yapımcısı olduğum film Antalya'da ödül aldı iki sene önce. En iyi kısa film ödülünü al-, aldı Antalya Film Festivali'nde. Blue T V'de var şu an. İzlemek isteyenler için de onu da söylemiş olayım buradan. Ee, bir belgesel var. Ceylan Özgün Özçelik'in çektiği, gene Armağan Lale ile ortak yaptığımız. Bu aslında şey, ilk uzun metraj da değil aslında. Bir tane de şey, Seni Bıraktığım Yerdeyim diye Eylül'de çektiğimiz bir uzun metraj var. Onun da yapımcılığını yaptım. Böyle işte minik minik şey gibi bir şey. Meslekten aldığını mesleğe geri vermek gibi bir şey aslında.
oyunculuk mu, yapımcılık mı daha zor sizin için? Hani bakalım.
Ee, ikisi de çok keyifli. Ee, İkisi de çok zor gelmiyor bana. <chuckles> Çok keyifli. İnsan çok sevince herhâlde o kadar çok zorlanmıyor. İkisi de çünkü şey, hikâye anlatmanın farklı farklı alanları aslında.
Hı hı. Bakıyor musunuz hikaye, yani sürekli hikaye hani takip edebiliyor musunuz veyahut da seçiyor musunuz?
Ediyorum, ediyorum, okuyorum. Hatta bu, hani, yapımcılık yaptığım galiba biraz da duyulduktan sonra çok fazla şey de gelmeye başladı. Eee, hani, ulaşamadığım daha önceki hikâyeler de gelmeye başladı. Ama ben zaten mesela, işte, TÜRSAK'ta jüri olduğumda da o senaryoları okurken hep o gözle de bakardım. Yani buradan bir şey var mı? Çünkü bir, bir şekilde katkıda bulunmuş oluyorsunuz ve gerçekten o filmler kolay yapılmıyor yani. O yüzden
Yapımcı olarak çekmek istediğiniz bir, bir proje var mı? Olacak mı? Ya da hayalinizde bir şey var mı?
E, var.
Hedefiniz.
Hedefiniz var mı? Var mı?
Var. Da işte var yani sıradalar
Yani
Ve, ve sıradalar.
onlar şimdi. Evet, ya bu şey gibi oynamak istediğiniz diye sorunca da aynı şeyi söylüyorum ben. Birçok farklı şeyin bir araya gelmesiyle bu istek oluyor. Yapım da aynı şekilde.
bu hayaliniz miydi yapımcılık ya da bir e, ödül e, amacınız da vardır herhalde.
Hayır, aslında Sibel filmini çekerken, e, işte dünyada festivaller geziyorduk ve orada, e, işte aynı anda hem Japonya'da hem Chicago'da festivale katılırken yönetmenlerimiz mesela işte Japonya'ya gittiğinde beni de Chicago'ya gönderiyorlardı ve ben orada böyle Women in Film, işte ya böyle başka başka platformlarla aslında yapımcıların, yönetmenlerin yaptığı şeylere girmeye başladım.
Hedefiniz nedir yapımcılık?
Ve çok hoşuma gitti. O da başka bir tarafı hikaye anlatmanın çünkü. Ee, böyle böyle dedim ki ben galiba böyle bir şey de yapmak istiyorum diye böyle böyle başladım.
E, yapımcı olduğunuz için bu soru size sorulur. En son Nejat Bey, Nejat İşler bir açıklama yaptı. Yani sizi de bağlayan bir şey. Çok benzer hikayeler olmaya başladı artık. Ben sıkıldım dedi. Yani bizim kendi özgün hikayelerimiz var. Onları çekmek yerine Kore'den dedi şeyler alıyoruz. Sizin böyle bir e, kariyer planlamanızda özgün hikaye ya da Türkiye'ye özgü ne ne?
Doğru. Ya tabii ki o özgün hikaye olması muhteşem olurdu. Öyle hikayeler de ilk okuduğunuzda da zaten hemen dikkatinizi çekiyor. Ee,
Nejat Bey'in bu sistemi haklı mı sizce yani?
bilmiyorum ki, onu düşünüyorum şimdi. Aslında sinemada da televizyonda da hatta yani sezon sezon değişiyor sürekli hepsi. Vardır ama bir bildiği ya, bir şey üzerine demiştir onu. Ben şimdi bağlamdan ayrı yorum yapmayayım söylediği şeyin üstüne.
Evet. Peki. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Bir görüntü alalım bari.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Mersi.
Eee, Can Bey, öncelikle e, Yurt filmindeki rolünüzü anlatabilir misiniz bana, karakterinizi?
Tabii ki. Emm, karakterim Hakan. Hakan çok kalabalık bir ailede doğmuş, büyümüş ve o evin, eee, kendi içi içerisindeki, eee, kurallardan ve, Dizaynından, eee, tam anlamıyla, eee, bir barınma elde edemediği için maalesef yurdun içerisinde kendine ait bir dünya yaratmaya, kendi özgürlüğünü elde etmeye çalışan birisi. Eee, yurdun kendine ait has dinamikleri var ve bu dinamiklere ayak uyduran, yeri geldiğinde göz yuman, yeri geldiğinde başına bir şey gelmemesi için direnen birisi. Eee, daha sonrasında hayatının içerisine, yani yurdun içerisine Ahmet geldiği andan itibaren başka boyutta şekillenen ve o şekillerin, şekillenişin, emm, izlerini, eee, gördüğümüz bir karakter kendisi.
Hı hı.
Eee, kısacası evet, böyle canlandırdım.
Bunu canlandırıyorsunuz. Evet. Peki filminiz aslında bir büyüme hikayesi.
Evet.
Eee, bir gencin, eee, ailesinin baskısıyla kendi istekleri arasında sıkışması meselesi.
Evet.
Siz böyle bir şey yaşadınız mı gerçek hayatta?
Emm, yani insan bence kendi hayatında var olduğu andan itibaren, eee, bu sıkışma üzerinde, özelinde söylemiyorum tabii ama sıkışmalar yaşıyor. Kendimin de yaşadığı hani çokça sebepler olabiliyor. Yani yeri geldiği zaman, eee, ruhen, o manevi taraftan, yeri geldiği zaman, eee, maddi taraftan.
Hı hı.
Eee, burada da aslında o iki dünyanın birbiriyle zıtlaştığı yerleri, eee, iyi şekilde, eee, anlatabilmişizdir diye umuyorum. Öyle yani.
Evet, çok güzel anlatmışsınız. Eee, bu, ııı, sizin Nehir Tuna ile ilk çalışmanız değil.
Evet.
Ayakkabı adlı kısa filminde de oynamışsınız.
Evet.
Nasıl bir araya geldiniz Nehir Tuna ile? Nehir Tuna sizi nasıl keşfetti?
Aslında şöyle, eee, Didem elli altı, eee, daha öncesinde oynadığım bir işte bir, eee, kostüm şefimizin arkadaşı. Kendisi beni o şekilde tanıyor ve görüyor, izliyor.
Hı hı.
Eee, daha sonrasında iletişim haline geçtik. iki bin on yedi senesinde, eee, Ayakkabı kısa filmini yaptıktan sonra Nehir bana bak sakın büyüme, biz bu işi yapacağız ve hani devamı gelecek gibi bir söylemde bulundu. Şu anda da buradayız. Gördüğünüz gibi, o yüzden bakalım yani inşallah daha da iyi olacak.
Evet. Eee, bir de filminiz, eee, tabii dünya prömiyerini Venedik'te başladı ve birçok, ııı, Marrakeş dâhil birçok yerde, eee, gösterildi, ödüller aldı.
Evet. Hı hı.
Oradaki tepkiler nasıldı? Nasıl hissettiniz orada filmi izlerken ya da seyircilerin tepkilerinde neler hissettiniz?
Hayatımdaki ilk canlı alkışı bu kadar, eee, yoğun bir duyguyla ben ilk defa Venedik'te aldım. Eee, o an zaten böyle, eee, tavşan ışığa bakar ve kalır ya, hani ne oldu şimdi acaba gibi bir yerdendi benim için.
Hı hı.
Ya inanılmazdı tabii ki yani o duyguyu orada yaşamak, onu hissetmek yani muazzamdı ki keza Doğa da Marrakeş'ten en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı. Yani tepkisini gördüm ve o da böyle kalıyor ve hani o yüzden yani çok inanılmaz şeyler bunlar yani yaşadığımız süreçler.
Hı hı.
O yüzden inşallah devamı gelir.
Evet. Çekimde çok zorlandığınız sahneler oldu mu?
Oldu, olmaz mı? Yani, eee, şöyle, emm, Florian Her'in ve, eee, Nehir'in istediği bir açı var ve o açıyı bir türlü tutturamadık. Eee, ışık gerek, eee, setin ekonomik sebeplerinden kaynaklı. Emm, o an böyle sürekli tekrar almamız gerekiyor ve Doğa da beni taşıyor. Artık otuzuncu tekrarda abi dedim yani artık bittim yani ve hani Böyle süreçler yani tabii ki ister istemez oluyor ve
Hımm. Bu, eee, arazide kaybolduğunuz zaman, değil mi?
Evet ve en hiti, en zorlandığımız şey şubat ayında biz, eee, İzmir Çeşme'de denize girmek zorunda kaldık. Eee, yani set bittikten sonra biz hipotermi battaniyeleriyle böyle sarılıp pıtı pıtı otellere doğru gittiğimizi hatırlıyorum. O daha korkunçtu yani kesinlikle bizim için.
En kötüsü. Anladım, peki. Eee, peki bundan sonraki projeleriniz ne olacak? Var mı şu anda önemli bir proje?
İii, şu anda biraz, eee, en son, eee, Safir diye bir proje yapmıştım. Eee, biraz dinlenme modundayız diyelim. Bakalım inşallah yani aklımızda güzel şeyler olsun.
Peki Nehir Bey hâlâ size diyor mu büyüme daha var başka şeyler diye? <chuckles>
Yani şu an kendisi demiyor. Eee, şu an yani onun da kendine ait bir projesi var bildiğim kadarıyla. Eğer bakalım yani umarım gerçekleşirse, eee, tekrardan birlikte yer alırız diye umuyorum.
Peki. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
<chuckles> Sağ olun.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık. Eyvallah.
Teşekkürler.